Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Gamze Erçel ve onun ailesinin muhteşem tatil görüntüleri, yılbaşına özel mükemmel paylaşımları geliyor. Sizler için Gamze Erçel yine ailesiyle birlikte muhteşem görüntülerini paylaştı. Gamze Erçel'in ailesi, eşi Caner Yıldırım ve kızları Mavi ile birlikte oldukça muhteşem karelerini, göz alıcı görüntülerini paylaşmaktalar. Evet arkadaşlar, muhteşem ve her zamanki gibi şıklığı ile seçilen, sevilen Gamze Erçel, ablası Hande Erçel'le birlikte mükemmel paylaşımlarıyla ekranlarımıza gelmiş oldular. Sizler için mükemmel görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel ve Gamze Erçel'in müthiş karelerini sizler için paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Eşi Caner Yıldırım ve kızları Mavi ile musmutlu hayat yaşayan ve her zamanki gibi muhteşem görüntülerini fanlarıyla bölüşen Gamze Erçel'in eşsiz güzelliği ve şık görüntüsü, zarafeti herkes tarafından merakla izleniyor. Sizler için mükemmel paylaşımlarımızın daha ardı bitmedi. Daha da hoş.